Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ilmeklerimin kurulumu üç artı iki şeklinde, üç iki üç iki şeklinde kuracağız modelimizi. Ve bir tane kenar ilmeği, bu kenara bir tane düz ilmeğimi, örgümün arka yüzündeyim. Bir kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar üç tane ters ilmeğimi, tekrar iki tane düz ilmeğimi, iki düz üç ters şeklinde örüyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini ben kenarda bir tane kenar ilmeğim, bir tane düz bıraktım. Sizin tercihinize isterseniz iki tane bırakabilirsiniz. Kenar ilmeğiyle üç tane olabilir. Tekrardan üç ters, iki düz şeklinde devam ediyorum bu sıramı. Örgümün arka yüzündeyim. Modelimin kurulumunu ön yüzünde yapacağım. üç, iki düz, üç ters. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane burada ters ilmeğimi ördüm. Ve üç tane düz ilmeğimi ipimi ön tarafa alıp üç ilmeğimi birlikte bu şekilde topladım. Tığıma tekrar doladım. iki. Tekrar çıkardım. üç. Tekrar doladım. dört ve tekrar üç ilmeğimin içerisinden beş tane ilmeğimi çıkardım. Hemen ikinci ilmeğimi, bakın ikinci ilmeğimi diğer üç ilmeğimin üzerinden geçirdim ve şu şekilde ters, tersten bu şekilde takmıyorum. Arkadan şu şekilde ters tığıma taktım. Ve tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm ve üç tane düz ilmeğime geldim. Hemen ipimi ön tarafa alıp ön taraftan üç tane ilmeğimi birlikte topladım. bir Tığıma doladım, şişime doladım. iki. Tekrardan üç ilmeğimin içerisinden çıkardım. üç. Tekrar doladım. dört ve son beşinci kez çıkarttım. Ve üç ilmeğimi de şişimden çıkardım ve beş ilmeğimden ikinci ilmeğimi diğer üç ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bu şekilde geçirdim. Hemen şu şekilde arkadan geçiriyorum. Bu şekilde değil. Şişimi arkadan geçirdim ve tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm.
Tekrar ilmeklerimi üç düz ilmeğimi ipimi ön tarafa alaraktan, benden tarafa, kendimden tarafa alaraktan üç ilmeğimin içerisinden beş tane ilmeğimi çıkardım. Ve hemen ön taraftan tığımın uç, ucundaki ikinci ilmeğimi değil, diğer taraftaki arka tarafındaki ikinci ilmeğimi diğer üç ilmeğimin üzerinden geçirdim ve arka tarafından geçirerekten tekrar sol şişimden sağ şişimi aldım. Tekrar iki ters ilmeğimi ördüm ve yine aynı şekilde üç tane düz ilmeğimin içerisinden beş tane ilmeğimi çıkartıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. dört ve beş. Hemen ikinci ilmeğimi çıkarttım. Tekrar çevirerekten tığımı aldım. iki ters ilmeğimi ördüm. Tekrar üç ilmeğimin içerisinden beş tane ilmeğimi çıkartıyorum. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmeğimi. Alt sırada üç ilmeğimden beş ilmek çıkartmıştım. Ve ilk ilmeğimi ters olaraktan örüyorum. Diğer dört ilmeğimi bu şekilde ikisini bir ters ve ikisini bir ters ördüm. Geri tekrardan ilmeklerimi üçe düşürdüm. Aradaki iki tane düzümü örüyorum. Örgümün arka yüzünde olduğum için arka yüzde düz, ön yüzde ters oluyor. Bu da, bu aradaki iki tane ilmeğimiz. Hemen yine ilk ilmeğimi ters ördüm. Bu arkadaki ikinci ilmeğimi öne getirip ters taktığım ilmeğimi ters ördüm. Ve yine iki ilmeğimi birlikte bu şekilde ters ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters ördüm. Geri tekrar ilmeklerim beş ilmeğimi geri tekrardan üç ilmeğime düşürdüm. Aradaki iki ilmeğimi ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Ve ilk ilmeğimi tek ördüm. Yerini değiştirdiğim ilmeğimi. Diğer dört ilmeğimi de yine aynı şekilde iki ilmeğimi bir ters ve iki ilmeğimi bir ters ördüm. Tekrar iki aradaki iki ilmeğimi bu şekilde örerekten devam ediyorum bu sıramı. Tekrar iki ilmeğimi bir ters ördüm ve tekrar iki ilmeğimi bir ters ördüm. Geri ilmeklerim üçe düştü.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım, ters ilmeğimi ördüm ve buradaki üç tane düz ilmeğimi düz ördüm. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve üç düz üç ters örerekten devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Bu şekilde bir sıra önden bir sıra arkadan ilmeklerimin göründüğü gibi örüp geleceğim. Yani örgümün ön yüzünde üç düz iki ters, arka yüzünde de iki düz üç ters örüp geleceğim. Ve iki sıramı ördüm geldim. Şu anda birinci modelimiz tamamlanmış oldu. Tekrardan yine ikinci modelimizin yapılışına geçiyoruz. Aynı şekilde ters ilmeğimi ördüm ve ipimi örgümün ön yüzüne benden tarafa aldım. üç tane ilmeğimi birlikte topladım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. Tekrar tığımı bir daha aldım. iki oldu. Tekrar üç ilmeğimin içerisinden çıkardım. üç. Tekrar tığım şişime doladım. dört ve tekrar çıkardım. beş. Yine aynı ilk sıramızın tekrar oluyor. Yani şu anda başlamış oluyoruz ve tekrar ikinci ilmeğimi üç tane ilmeğimin içerisinde üzerinden geçirip ve arkadan bu şekilde takmıyorum bakın. Şu şekilde arkadan tığım sol şişimden sağ şişime tekrar aldım. Aradaki iki ters ilmeğimi ördüm. Yine ipimi önden tarafa alıp üç ilmeğimi birlikte topladım. Tığıma tekrar bir tane doladım, iki ve tekrar çıkardım, üç, tekrar doladım, dört ve beşinciyi çıkarttım, bıraktım. Hemen ikinci ilmeğimi tekrar üzerinden geçirdim. Tersten taktım, tekrar aradaki iki ters ilmeğimi ördüm. Modelimiz birbirinin tekrarı bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen ikinci ilmeğimi çıkarttım. Arkadan çevirdim. Bu çevirmemin amacı bakın şurada küçük küçük açıklıklarımız oluyor. Modelimiz belirginleştikçe hoş bir görünüm oluyor modelimizde. Her türlü örgüde kullanabileceğimiz bir model. Anne yeleklerinde, bebek örgülerinde, bebek hırkalarında, yeleklerinde, bebek battaniyelerinde hemen hemen her örgüde kullanılabilecek bir modelimiz. İp, ip farklılığı oldukça modelimiz daha da bir farklı görünümde oluşuyor. Tekrar İki ters ilmeğimi yine ön tarafa alıp üç ilmeğimi birlikte. Tekrar bir tane tığıma iki doladım. Üçüncüyü, dördüncüyü ve beşinciyi. Tekrar ikinci ilmeğimi alıp üç ilmeğimin üzerinden arkadan çevirerekten taktım. Tekrar iki ters ilmeğimi ve üç ilmeğimin içerisinden bu şekilde bir, tekrar doladım iki, tekrar çıkarttım üç, tekrar doladım dört ve tekrar üç ilmeğimin içerisinden çıkarttım beş. Hemen ikinci ilmeğimi çıkarttım, arkadan çevirdim. bir ve iki tane ilmeğimi ördüm. Tekrar üç tane ilmeğimi birlikte topladım. Bir tane tığıma doladım iki, tekrar çıkardım üç, tekrar doladım dört ve tekrar üç ilmeğimin içerisinden beş ilmeğimi tamamladım. İkinci ilmeğimi hemen aldım ve arka tarafından çevirerekten tekrar şişime taktım ve kenar ilmeğimle ters ilmeğimi ördüm. Bu şekilde modelim gördüğünüz üzere. Arkadan yine aynı şekilde, yine biraz ben göstereyim, videomu da fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kenar ilmeğimi, ters ilmeğimi ve çevirdiğim ilmeğimi, ilk çevirdiğim ilmeğimi tek örüyorum. Buna dikkat edelim. Ondan sonraki ilmeklerimi ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar iki ters ilmeğimi ve yine çevirdiğim ilmeğimi tek ters örüyorum ve diğer dört ilmeğimi iki iki şeklinde ikisini birlikte örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ben biraz örüp hemen geleyim. Ve gördüğünüz üzere ben biraz modelimi ördüm. Bakın modelimin büyük hali bu şekilde. Gördüğünüz üzere şöyle biraz yakından çekeyim. Gördüğünüz gibi. Ve burası da örgümün arka yüzü. Ve tekrar burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.